2025 Formula 1 sezonunda en önemli Grand Prix'lerden birini geride bıraktık. Neden önemliydi İspanya Grand Prix? Çünkü birincisi ön kanatta bir kural değişikliği oldu biliyorsunuz. Bunun nasıl yansıyacağını görmekten dolayı heyecanlıydık. İkincisi ise pistin zaten test pisti olarak kullanılması ve barındırdığı virajlar ve düzlüklerle beraber aslında takvimdeki tüm pistleri bir nebze temsil ediyor olmasıydı. Dolayısıyla araçların performanslarında gelişme var mı yok mu? Veya sonraki pistlerde neler olabilir? Hangi araçlar öne çıkabilir? Bu hafta sonu görmeyi umut ediyorduk. Peki ne oldu? Birinci beklentimiz araçlarda ön kanatlardaki sertleştirme diyeceğimiz değişimle beraber performans değişimi olup olmayacağını aslında gördük. Çok büyük bir değişim meydana gelmedi. Sauber'in sezon başından bu yana gösterdiği performansta büyük bir gelişim olduğunu gördük İspanya'da, ama bu İspanya'ya özel mi yoksa sadece ayar tutturdukları için bu yarışa özel bir performans gelişimi mi ya da sezonun geri kalanında daha hızlı bir Sauber görebilecek miyiz? Bunu sonraki haftalarda göreceğiz. Ancak yarışın tamamını yorumlamaya geçtiğimizde zaten Hulkenberg'in muhteşem performansını da yorumlamış olacağız. Bana göre evet, seyirci oylarıyla farklı çıktı ama haftanın en iyisi Hulkenberg'ti. Şöyle bir haftanın başına dönelim. Antrenman turlarına baktığımızda aslında araçlarda büyük bir gelişme görmedik. Pilotların ifadesiyle de ön kanat tasarım değişikliği muhteşem değişimler yaratmadı. Evet, antrenmanlarda da Sauber biraz daha hızlı görünüyordu. Racing Bulls bir tık daha sanki etkiliydi. Bunda da en büyük unsurun aslında ön kanatta tercih ettikleri farklı tasarım olduğunu görebiliyoruz. Nedir bu farklı tasarım? Tüm araçlar hemen hemen aslında normal bildiğimiz normlarda ön kanat tasarımında dışta kalan tarafın alt kısmını düz bir seviyede yaparken Racing Bulls farklı bir metot seçti. 2020-2021 yılındaki o Mercedes'in ön kanatta denediği yan tarafta altta açıklık ve 3 kanatçıkla bir tasarım çalışması yaptı. Aslında yarış içerisinde de bunun etkisini gördük. Düzlüklerde sanki biraz daha etkililerdi. Hız kaybetmediler. Artı virajlarda da çokça zaten atak yaptıklarını gördük yarış boyunca. Hafta sonunun en önemli yanı aslında sıralama turlarıydı diyebiliriz. Tabii bir Monaco kadar değil. Çünkü İspanya pisti geçişe açık bir pist. Çok fazla fırsat barındıran bir pist. Yine de sıralama turlarında göstereceği performans takımların ve pilotların yarışa mutlaka etki edecekti. Özellikle ön tarafta. Sıralama turlarının tabii en büyük sürprizi henüz birinci seansta, yani Q1'de Tsunoda'nın elenmesi oldu. Hatta sonuncu olarak elendi Tsunoda.
Tsunoda'nın turuna da bir detaylı baktığımızda aslında aracı kontrol edemediğini çok net bir şekilde görebildik. Neredeyse yarış çizgisinin, ideal yarış çizgisinin çok dışındaydı Tsunoda'nın dönüşleri ve virajlarda çokça zaman kaybetti. Bu da akla şu soruyu getirdi. Araçta McLaren'leri yakalamak için Max'a özel daha da zorlayıcı bir ayar mı vardı acaba? Daha ön tarafa, aracın ön tarafına yüklenen bir ayar mı vardı? Max bunu kontrol edebiliyor. Her seferinde söylüyoruz zaten. Bu da aslında yarışın sonunda Max'ın, az sonra bahsedeceğiz ama son tarafta Leclerc'in baskısı altında yaptığı ufak hata, gerçi pilotaj olarak baktığınızda bunu kontrolle kurtarması inanılmazdı ama bize biraz daha sanki aracın hassasiyetinin yüksek olduğu konusunda fikir vermiş oldu. Haftanın başında Tsunoda'nın bu kötü performansı belki de aracı fazla ayarlarda da zorladığı için gelmiş olabilir. Yarış içerisinde biraz varlık gösterdi Tsunoda sıralama sonlarında ama yine de tabii stratejiyle beraber arkalarda kaldı. Q1'in diğer sürprizleri Ocon ve Sainz'ın da sıralamada erken veda etmesiydi. Sainz'ın hafta başındaki röportajlarında zaten İspanya'dan pek bir şey beklemediğini ifade edişiyle beraber Williams'ın da bu piste uygun bir araç olmadığını bildiğimiz için en düşük sürpriz buydu diyebiliriz. En küçük sürpriz buydu diyebiliriz. Ama Sainz'ın evinde kendi taraftarları önünde bu kadar kötü performansla hem sıralamayı hem yarışı tamamlamış olması tabii üzücü oldu. Haftanın kaybedenlerinden biriydi Williams. Yarış içerisinde detaylı konuşurken Albon'un başına gelenleri de zaten anacağız birazdan. Haas için konuşursak da Ocon büyük sürpriz oldu ama Oliver Bearman'ın son turlarında attığı, Q1'in son turlarında attığı tur gerçekten izlemeye değerdi. Q2'nin muazzam olaylarından, muazzam hikayelerinden bir tanesi ise İspanya'nın en büyük yıldızlarından şampiyon Fernando Alonso'nun taraftarı önünde attığı muhteşem tur ve kendisini ve Aston Martin'i uzun bir süre sonra Q3'e taşımasıydı. Bunun yanında Albon'un, Stroll'ün ve Bearman'ın adeta yarıştaki stratejiyi de feda ederek yeni lastiklerle son denemeleri yaparak zorlaması da gerçekten izlemeye değerdi. Eğer sıralama turlarını kaçırdıysanız, hele hele ki Q3'ü kaçırdıysanız bir kez daha izlemenizi tavsiye ederim. Hep konuştuğumuz, geçen bölümde de konuştuğumuz Formula 1 heyecanını mı kaybediyor sorusunun cevaplarından bir tanesi aslında burada. Çünkü muhteşem bir kapışma vardı son ana kadar. Hamilton'ın son anlarda attığı tur, 3. sıraya yerleşmesi, buna hemen Russell ve Max'ın müthiş cevap vermesi, bunun ötesinde Alonso'nun sonuna kadar zorlaması taraftarı önünde. Ama daha da acayibi ve güzeli McLaren pilotlarının polü almaktan çok gösterdikleri performansla beraber polü almaktan çok birbirlerine hava koridoru vermemek için mücadele etmeleri gerçekten Formula 1'in heyecanının artık çok detaylarda saklı olduğunun bir kanıtı gibiydi. Ve bunun sonucunda da Oscar Piastri 3 morla 3 mor sektörle gerçekten ben buradayım diyerek çok büyük bir özgüvenle Lando'ya da iyi bir mesaj vererek şampiyonluk yolundaki rakibine pole aldı. Sonrasında da yarışta da muhteşem yönetti. Yarışı kazanan Oscar Piastri için şunu söyleyebilirim. Haftalardır aslında yarış kazanmıyordu ama şampiyonluk yolunda sakin kalarak süreci iyi yönettiğini söylüyorduk. Bu hafta sonuysa İspanya'da antrenmanlardan tutun yarışın son anına kadar bütün süreci, bütün bir yarış haftasını muhteşem yönetti. En ufak hata yapmadı, gerekmeyen yerde hız yapmadı, lastik korumayı başardı. Gerektiği yerde de ne kadar hızlı olabileceğini gösterdi ve rahat bir şekilde de hafta sonunu galibiyetle tamamladı diyebiliriz. Sadece son bölümde gelen güvenlik aracı altında acaba Lando Norris ona bir baskı yapar mı diyorduk ama adeta yarış başlangıcında bir veteran gibi, sanki 5 yıllık şampiyon gibi bir başlangıç yaptı. Buna ihtimal dahi bırakmadı. Lando Norris'e en ufak şans bırakmadı ve son turlarını da muhteşem bir hızla kendisini de zorlamadan, kendisini de riske atmadan, galibiyeti de riske almadan tamamlamayı başardı. Bu yönden Oscar Piastri'yi bir kez daha takdir etmek lazım. Sıralama turlarını değerlendirirken son olarak atlamamız gereken bir hikaye de var. Gabriel Bortoleto kariyerinin, F1 kariyerinin aslında son 9 yarışta yarışıyor zaten ama en iyi sıralama turunu elde etti. 12. oldu sıralamada. Aracın performansında bir yükseliş vardı tabii, bunu görebiliyoruz. Ama zamanla Bortoleto'nun gelişimini de takip etmeye devam ederken göreceğimiz bu hikaye bizi heyecanlandırıyor. Beni heyecanlandırıyor en azından. Yarışta da gerçekten çok böyle yine koruyucu bir sürüşle, kendini ve takım arkadaşını da koruyucu bir sürüşle hatasız, risksiz devam etti. Bir hata da yapmadı. Puan getiremedi bu hafta ama Hulkenberg adeta tarih yazdı. 5. sırada tamamladı ve gerçekten bu araçla hala ön taraftaki 8 hızlı aracın diyelim arasına nasıl girdiğini anlamaya çalışıyoruz. Hatta yarışın sonunda Hamilton'ın geçişi soru işaretleri de uyandırdı. Acaba Hamilton'ın aracında bir sorun mu vardı yoksa Hulkenberg düzlükte bulduğu bu hızı diğer yarışlara taşıyabilecek mi Sauber'le? Bunu da çok merak ediyoruz. Sıralama turlarının hikayesi derken Bortoleto'nun bu yükselişiyle beraber Hadjar'ın da devam eden yüksek formunu izledik. Yine sıralama turlarında iddialı bir sürüşle, güzel bir zamanlamayla iyi bir tur attı. Tsunoda'yı, Red Bull'daki Tsunoda'yı aslında doğal rakibini diyebiliriz. Red Bull koltuğuna oynarsa eğer Hadjar, en büyük rakibi tabii ki Tsunoda, sizlerin de bildiği gibi. Yine ezmeye devam etti. Adeta ben her an Red Bull koltuğuna hazırım mesajı veriyor ama oraya geçerse ne olur bunu da bilmiyoruz tabii. Çünkü Red Bull koltuğuna, ikinci koltuğuna geçen her pilotun yaşadığı bir sıkıntı var. Yine de geçen senenin F2 kapışmasında, şampiyonluk kapışmasında yarışan Bortoleto ve Hadjar'ın beraber gelişimlerini izlemek gerçekten çok güzel. Bu sene Geçen sene olduğu gibi Hadjar müthiş başlamıştı F2'de. Bortoleto adeta hatasız bir şekilde yarış dışı kalmadan sürece devam ettiriyordu, iyi yönetiyordu. Sonlara doğru Bortoleto'nun kazandığı yarışla beraber Hadjar'ın da hatalarıyla beraber, aşırı zorlamasıyla gelen hatalar ve teknik hatalar, araçtaki teknik hatalarla beraber Bortoleto şampiyonluğu ilan etmişti. Çok minimal bir farkla. Dolayısıyla bu sene ikisinin arasındaki rekabet nereye gidecek göreceğiz. Sauber'le çok büyük bir şansı yok Bortoleto'nun ama seneye bu çaylaklar kalırsa çok farklı bir şey izleyeceğimize eminim. Ana yarışa gelirsek en önemli olay tabii ilk virajda yaşanacaktı. Zaten İspanya ilk virajı da geçtiğimiz yıllardan da gördüğümüz birçok senaryoyla geçişe çok açık. Russell'ın da dışarıdan dönüşleri, Alonso'nun geçmiş yıllarda 3. virajdaki inanılmaz dıştan alışları ki bu yarışta da birkaç kez bize gösterdi. Hem İspanyol taraftarları hem de bizleri televizyon karşısında ayağa kaldırdı ama tabii ana olay kalkıştı. Piastri ve Piastri'nin hemen arkasından kalkan Max inanılmaz hızlı kalktılar. Lando bu tempoya ayak uyduramadı. Onun arkasından kalkan George Russell da aslında Lando'nun blokajında kaldı. Sol tarafından da bir anda Max ve Ferrari'lerin atağı gelince kendisini dışa atıp virajı dışarıdan deneyemedi. Ama bu neye yaradı? Ön tarafta Max'ın yine iddialı ve agresif kalkışı ikinci sıraya getirdi kendisini. En azından Lando'nun önüne attı kendini. Lando risk almadı çünkü şunu biliyordu muhtemelen. Zaten araç çok hızlı Max'ın aracına göre ve yarış içerisindeki temposuyla geçeceğine emindi. Nitekim de öyle oldu. Max da buna çok direnmedi zaten yani yarış içerisinde geçişe. Neyi denedi Max yarış boyunca? Fazla pit yaparak, yani normalde herkes 2 piti düşünürken Max 3 pit stratejisiyle yarışarak olabildiğince hızlı stintler atıp fark yaratmaya ve undercut'la McLaren'lerin önüne geçemese bile üçüncülüğü garantileyip hızlı olan, daha hızlı görünen Ferrari'lerin önünde bitirmeyi amaçlamıştı. Bunu da son sürece kadar muhteşem yürüttü aslında ama sonrasında yaşanan güvenlik aracı olayıyla beraber maalesef Max da istediğini alamadı. Bu da Leclerc'e yaradı biraz. Leclerc sıralama turlarını feda edip Ferrari'de yarışa yeni lastik saklamıştı. Bu taktikte güvenlik aracıyla beraber Max'a karşı avantaj sağlaması açısından tuttu. Max neden pite geldi? Bu çok tartışılacak hafta içi boyunca. Eğer güvenlik aracının altında pite gelmeyip zaten yeni olan 8-9 turluk lastikleriyle pist üstünde pozisyonu alıp sadece McLaren'lere direnerek biraz zaman kaybederek belki 3. sırayı alabilir miydi? Yarış bitene kadar podyumu koruyabilir miydi? Leclerc'e direnebilir miydi o lastikle? Bilmiyoruz. Ama Max pite gelerek tek lastiği olan sert lastikleri takmayı tercih etti.
Ve sonrasında da maalesef bu lastiğin zaten antrenmanlarda da gördüğümüz gibi performans vermediğini bile bile aldı bu riski. Arkasındaki Leclerc'in yeni lastikle gelişine tabii ki dayanamadı. Bu geçişler sırasında da Leclerc'le birlikte mücadele ederken yaptığı ufak hata zaman kaybettirdi. Russell da kendisini yakalamış oldu hızlı bir lastikle ve bir temas yaşandı. Burada da yarıştan sonra 10 saniye ceza alarak yarışı 10. tamamlamaya razı oldu Max Verstappen. Aşırı zorluyor. Elinden gelen her şeyi yapıyor. Tüm pilot yeteneğini gösteriyor. Ama son turlarda yaşanan bu şanssızlıkla beraber Max da aslında biraz baskı altında olduğunu da hissettirdi bir nebze. McLaren'leri değerlendirmek gerekirse aslında zaten sezonun başından bu yana çok güçlü bir performans gösteriyorlar ve bu artık pilotların da sürüşlerine yansımış durumda. Çok net bir şekilde kendi aralarındaki rekabette temastan kaçınmakla beraber onları en çok zorlayan Max'la da temastan kaçındıklarını görüyoruz. Bu çok mantıklı bir yaklaşım tabii ki. Norris nasıl ki ilk virajda risk almayıp Max'ın geçişini görüp çok da zorlamadan 3. sırada yerini alıp sonrasında rahat bir geçişle devam ettirdiyse veya tur bindirirken McLaren'leri aşırı agresif görmüyorsunuz. Kontrollü gidiyorlar. Bunların bir tanesi de örneği bu yarışta yaşandı aslında. Tam Lando Norris ve Max Verstappen önlerindeki üçlü Lawson, Bearman ve Alonso üçlüsüne tur bindirirken o üçlünün kendi içindeki rekabette Lawson yol vermek yerine bir anda atak pozisyonuna geçti. Üstüne üstlük bir de Bearman bu kargaşada kaçış yolundan devam edip sonrasında da McLaren'in önünde yarışa dahil olunca anlık olarak bir heyecan yaşadık. Burada kontrollü gitmeyen bir sürücü Norris ve arkasından onu geçmek üzere olan Max daha agresif davransalardı büyük bir kaza yaşanabilirdi ve ön taraftaki tabloyu tamamen değiştirebilirdi. Max zaten aşırı sinirlendi. Hatta kol hareketleriyle bu tepkisini gösterdi Bearman ama böyle bir kaza yaşanmadı çok şükür. Dolayısıyla şunu demek istiyorum. McLaren pilotları aracın ne kadar iyi olduğunun, her koşulda iyi olduğunun, yağmur altında, normal zeminde, sıcakta, soğukta, yavaş virajda, orta hızlı virajda, düzlükte, hızlı virajda her yerde iyi olduğunun farkındalar. Şu an rekabetleri kendileriyle, birbirleri aralarında bile değil, sadece psikolojisini doğru yöneten, soğukkanlı kullanan, hata yapmayan ve rakibini yani takım arkadaşını baskıyla hataya zorlayan taraf aslında yılın sonunda şampiyon olacak gibi görünüyor. Şu ana kadar da bunu en iyi yöneten bütün süreçte Oscar Piastri gibi görünüyor. Zaten puana da yansıyor ama arada sadece 10 puanlık bir fark var. Bu Formula 1 dünyası için bir fark olarak adlandırılamaz aslında. Sadece matematik olarak söylüyoruz. Lando Norris bundan sonra Piastri üzerinde bir baskı yaratabilir mi performansıyla sıralama turlarında veya yarış içerisinde Önde kalarak, daha fazla önde kalarak, tur sayısı olarak, lider götürülen tur sayısı olarak önde kalarak Piastri'de bir baskı yaratabilir mi göreceğiz. Ama Piastri de son 2-3 haftadır edindiğimiz tecrübeyle gerilerde kalsa dahi, hatta podyumu şüpheli olsa dahi sürüşünden ödün vermeden, hata yapmadan, sakin kalarak yarışmaya devam ediyor. Çünkü totalde büyük avantaj sahibi olduğunun farkında. Gelelim Ferrari'lere. Ferrari'lerde hala anlayamadığımız kaotik bir ortam var. Leclerc Hamilton arasındaki yol verme konuları, pitte yapılan hatalar, Hamilton'ın iletişim problemleri son birkaç haftadır zaten herkesin konuştuğu konular ama şu aşikar ki araçta bir performans yükselmesi veya en azından sıralama turlarında olmasa bile yarış performansında bir artış söz konusu. Daha çok Max'ı zorlayarak podyuma hareket etmeye başladı. Bugün olduğu gibi Leclerc'le özellikle Ferrari. Hamilton'ın performansı kötü mü? Bu tartışılır, bilmiyoruz. Araçtaki farklı dinamiklerden dolayı da olabilir ama Leclerc'i önde tutmayı tercih ediyor Ferrari genellikle. Bu hafta da karşılığını aldılar ne puan olarak. Bunun faydası ne oldu? Son 3 haftadır özellikle puan almakta zorlanan, kötü giden, teknik hatalardan dolayı veya Monaco'da yaptıkları gibi strateji hatasından dolayı daha az puan alan, Antonelli'nin yaşadığı şanssızlıklardan dolayı 17-18 puan kadar sanırım son 3 haftada toplayabilen Mercedes'in önüne geçtiler. Dolayısıyla takımlar şampiyonasında ikincilik için Mercedes-Ferrari çekişmesi göreceğiz. Burası kesin. Max tek başına puan topladığı için Red Bull'u buraya çok konu edemiyorum şu an. Eğer Tsunoda'da beklemediğimiz inanılmaz bir performans artışı olursa sezon ortasından itibaren o zaman belki konuşabiliriz ama zor görünüyor. Takımlar şampiyonasını bir kenara bırakırsak pilotlar şampiyonasında da McLaren pilotlarının şampiyonluktaki mücadelesini izleyeceğiz. Burası artık kesinleşti gibi. Max'ın mutlaka bir baskısı olacak. Tek umut Max Verstappen'in şampiyonluk yarışına dahil olabilmesi için önümüzdeki birkaç yarış Macaristan'a kadar. Çünkü takvime bakarsanız Macaristan'a kadar gerçekleşecek yarışlarda Avusturya'da, İngiltere'de, Belçika'da Red Bull'a uygun, Red Bull'un hızıyla, düzlük hızı ve hızlı viraj hızıyla beraber Max'ın da etkisiyle ön tarafta yer alabileceğini düşündüğüm bir sürü pist var. Eğer iki McLaren'in arasına girebildiği yarışlar olursa, yani ikinci tamamladı veya bunların içerisinden bir iki tanesini, hatta iki tanesini diyelim kazanırsa Macaristan'dan itibaren farklı bir şey konuşuyor olabiliriz. Ancak Macaristan sonrası yavaş yavaş artık Avrupa kıtasındaki yarışların bittiği yerlere geleceğiz ve daha çok sokak pistlerinde yarışmaya başlayacaklar. Buralarda da tabii hızlı pistler var ama sanki McLaren'ler biraz daha avantajlı konuma gelecektir sezonun son bölümünde. Dolayısıyla total düşündüğümüzde McLaren'lerden bir tanesinin şampiyon olacağını herkes söylüyor zaten ama çok da sürpriz olmayacak. Fakat Max'ın ne kadar zorlayacağını, sezonun neresine kadar şampiyonluk mücadelesinde kalacağını merak ediyoruz. İspanya'da bizi peki hangi hikayeler sevindirdi, hangi hikayeler üzdü? Bir kere kesinlikle Alonso'nun performansı, Aston Martin'de bir tık oynama, Alonso'nun araçtan maksimum ekstraktı alarak seyircisi karşısında da şov yapması manidardı ama bir diğer dede diyebileceğimiz Hulkenberg'in de inanılmaz bir performans vardı Sauber'le. Adeta dedeler damga vurdu İspanya'ya. Diğer yandan dedeler demişken çaylakları da konuşmamak olmaz. Bortoleto'nun iyi bir performansı vardı. Antonelli yine araçta yaşadığı bir şanssızlıkla iyi götürdüğü yarışta yarış dışı kaldı. Hadjar yine kontrollü ve gerektiğinde agresif sürüşüyle puanları getirdi. Max'ın da ceza almasıyla beklediğinden daha fazla puan aldı Hadjar. Gasly ise Alpine için direniyor adeta. Takımlar şampiyonasında şu an bu hafta beklenmedik Hulkenberg etkisiyle Sauber'in 10 puan almasıyla beraber Alpine dibi gördü. Ama Gasly bu araçla maksimum veriyor diyebiliriz. Kendisinden beklenenin de üzerinde bir performansla sıralama turlarında genellikle 8-9'u 10'u alıyor. Sonrasında da puan alacak yerde kalmayı başarıyor eğer bir şanssızlık yaşamazsa. Bu anlamda değerlendirdiğimizde Fransız pilot gerçekten de belki de Red Bull'un ikinci koltuğunda olsa bu tecrübesiyle tekrar gelseydi Perez'in yerine ne yapardı diye düşünmeden edemiyorum. Gelelim bizi üzenlere. Williams'ın performansı beklediğimiz gibi kötüydü ama beklediğimizden daha da kötü bir yarış senaryosu çıktı önümüze. Albon bu pistte hız veremeyen, performans veremeyen araçla aslında sıralamada harikalar yaratmıştı. Yarışa da iyi başladı ama Hulkenberg'le talihsiz temasıyla beraber 7. turda pite gelip erken bir pitle zamanla kaybettirerek kanat değiştirmek zorunda kaldı. Ve bu kanadı bir kere de değiştirmedi. Sonrasında yarış içerisinde Liam Lawson'la olan temasıyla beraber bir kez daha kanat kırınca, bir de bu pozisyonda ceza alacak konuma düşünce ki Lawson'ın geçişi bence de çok temizdi. Hem birinci virajdaki hem sonrasındaki mücadeleyle gelen geçişi. Albon yarıştan çekilmeyi tercih etti ve Williams böylece kötü bir hafta sonunu geride bırakmış oldu. Racing Bulls'a gelince de Hadjar'ı konuştuk. Liam Lawson'ı da konuşmadan olmaz. Liam Lawson'da 2 haftadır agresif bir etki görüyoruz. Çünkü takım arkadaşı ön tarafta müthiş bir performans veriyor. Yerine tercih edilen Yuki Tsunoda da Red Bull'da kötü bir performans veriyor. Liam Lawson belli ki kendini göstermeye çalışıyor. Bu da zaten hiçbir iddiası olmayan durumlarda bile yansımaya başladı. Özellikle birinci virajda İspanya'da elinden gelen her şeyi yaptı. Geç frenajı denedi, her şeyi denedi. Ama anlık olarak hatalı olduğu yerler de vardı. Evet, Albon'a karşı gösterdiği mücadelede çok iyiydi. Ama sonrasında yapılmayacak işler yapmaya başladı. Dolayısıyla çok fazla temas riskiyle yarışmaya başladı Liam Lawson.
Zaten böyle bir pilottu. Riski seven bir pilottu. Biraz agresif bir pilottu ama sanki biraz dışarıdan o sporcu psikolojisiyle tekrar kendini hak ettiği yere konumlandırmaya çalışıyor diyebiliriz. Bu da olağan bir dolum ama sezonun geri kalanına nasıl yansır? Hadjar'ın yükselen performansını yakalayabilir mi? Orada bir rekabete açık mı Liam Lawson? Bu büyük bir gösterge olacak devamlılığı için. Son olarak İspanya GP büyük bir beklenti, bir heyecanla geldi. Beklediğimiz yönde bir heyecan yaşanmadı ama son bölümde gelen güvenlik aracı, aynı zamanda çokça temaslı mücadele, orta sıralarda özellikle ve geçiş noktalarında pilotların her şeyi denemesiyle bize bir nebze güzel bir yarış izletti. Özellikle son bölümde. Max'ın zorunlu lastik tercihi vesaire derken biraz daha hareketlendi diyebiliriz dünyamız. Bundan sonrası için Kanada'da beklentimiz. Kanada'da acaba araçlar yeni ön kanattan aldıkları datalarla beraber yenilikler getirecekler mi? Çünkü arada da bir haftalık boşluk var. Büyük ihtimalle birkaç takım bunu deneyecektir. Buna hazırlanmış olduklarını düşünüyorum. Eğer Ferrari bir tık daha aracın performansını arttırırsa da ön tarafta başka bir şey izleriz umarım. Hızlı bir pist. Özellikle de Max'a uygun bir pist. 1-2 viraj dışında. Dolayısıyla Max da bu hafta kaybettiklerini Kanada'da telafi etmek isteyecektir. Hırsını hepimiz biliyoruz. Ve sıralama turlarını oldukça merak ediyorum. Acaba McLaren'leri alt edebilecek mi? Bunların cevabını 15 Haziran hafta sonunda alacağız. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.